Asfaltı dökülmüş ve şerit çizgileri yeni çekilmişti. Yeni yapılan yol daha trafiğe açılmadan çöktü. Yolda derin bir çukur hattı oluştu.
Zemin etüdü yapmadan yapılan çalışmaların sonucu böyle olur.
Burası Zonguldak'a, Ereğli ve İstanbul'a bağlayan karayolunun Bayat Köyü mevkii. Uzun yıllar coğrafi koşullar ve fiziki şartlar nedeniyle buraya yol yapılamamıştı. Çalışmaların ardından tamamlanan yolun 2018'de trafiğe açılması bekleniyordu. Ancak bugün yolda çökme meydana geldi.
Burada çok sıkıntı çektik ya. Bir gidiş yaptılar 3 metre bir genişliğinde. Artık oradan gelene de yol veremiyorsun.
50 metre uzunluğunda yarık oluşan yolda 1 metre derinliğinde çukur oluştu. Çökmenin kar sularının erimesi sonucu olduğu ortaya çıktı. Yetkililer karayolunu yeniden gözden geçirecek.
Bu yol berbat bir yol.
30 seneden beri bitmeyen bir yol.
Karayolu şu an için kullanılamaz halde. Hiçbir araç ya da sürücü zarar görmedi. Çünkü duble yol henüz trafiğe açılmamıştı. Eğer açıldıktan sonra bu çökme yaşanmış olsaydı kaza kaçınılmazdı.